Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda Clash of Clans'ta köy binası 6 ile efsane ligine çıkan Türk arkadaşımızın saldırılarını göstereceğim. Böyle 6-7 tane saldırısını paylaştı sağ olsun kendisi. Ve ben de sizlere köy binası 6 efsane ligine çıkarken ki bütün saldırılarını, yani bütün saldırılarını değil de bana attığı bütün <laughs> saldırılarını göstereceğim. 6-7 tane cidden çok zorlu saldırılar ve çok emek verilmiş saldırılar. Bu arada emeğin karşılığı olaraktan bir tane like atarsanız çok sevinirim. 100 like gelirse bu tarz videolarına devamı gelecektir. Tabi başka arkadaşlarımızla bulabilirsem bulurum. İşte köy binası, ne bileyim 6-7 ile efsane ligine çıkan başka arkadaşlarımızla bulabilirsem bulurum. Eğer 100 like gelirse bu tarz videoların da devamı zaten gelecektir. Şimdi kendisi benim için klan açtı zaten, geldi, saldırılarını paylaştı, çıktı gitti. Şöyle hesabını ilk öncelikle göstermek istiyorum. Alfa köy binası 6, ismi de Sadik'miş bu arada. Azerbaycanlı mı Türk mü tam bilmiyorum ama kendisine selam olsun. Bu arada efsane ligine çıkmadan önce de tam işte 4998'lerde falan 4999'larda falan bırakmış. Ondan sonrasında alabileceği en yüksek kupayı alıp efsane liginde işte 5040, yani 4999 iken işte 41-42 kupa almış, 5040'a kadar çıkmış ki efsane ligine zaten katılamaz. Katılsa köy binası 16'lar falan onu yiyeceği için, <laughs> efsane liginde onu harcayacakları için efsane ligine katılmadan çıkabileceği en yüksek kupaya çıkmış ve köy binası 6 ile dostlar gördüğünüz üzere köy binası 6 ile efsane ligine bakın cidden büyük ihtimalle 1-2 haftada falan çıktı. En kötü 2 haftada, araması falan çok uzun sürüyor. Bir köyü 2-3 saatte, hatta 4-5 saatte arıyorlar, abartmıyorum. Cidden öyle bir şeyler var. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Kullandığı orduyu falan göstereceğim. Yani okçu barbar büyücü kullanıyormuş ama bu arkadaşımız büyük ihtimalle çırak yürüyüşü yapıyor. Zaten birazdan saldırılarına falan bakacağız. O ayrı bir şey de. Şu andaki ordusu 50 barbar, 68 okçu ve 8 tane büyücüymüş. 5040 kupa cidden. Yani emek ister ya. Kendisine tekrardan da selam yolluyorum bu arada. Çok da teşekkür ediyorum saldırılarını falan ben de paylaştığı için. Şimdi saldırılarına isterseniz daha da fazla uzatmadan gelelim. Bu arada yan köy falan açık değil. Max artı max bir köy binası altı görüyorsunuz. Şöyle de bir eve dön dedim. Saldırılarından hemen başlayalım. Şimdi burada 3 kupalık bir tane tek yıldızı varmış. Neden tek yıldız almış? Bak sizlere dediğim gibi zaten çırak koruyucu yürüyüşü yapıyorlar. Klan kalesini çırak koruyucu alıyor. Ordusuna da 5 tane şifacı alıyor. İşte belediye falan alıyor. Kalan işte okçu barbarlarıyla da 2 yıldıza tamamlamaya çalışıyor. Buradan bir tık 2 yıldız alamaması kötü olmuş. Cidden çok güzel bir köy gelmiş karşısına ama 2 yıldız alamaması bir tık şanssızlık olmuş. Direkt zaten çırak koruyucusunu falan belediye gönderiyor hızlı bir şekilde. Oradan belediye ayıklayacak çırak koruyucuyla beraber. Şöyle de 2x almak istiyorum. Burada çok gösterecek değişik ilginç bir şeyler yok.
Rakip de bu arada köy binası 9'da Titan 2 ligine kadar çıkmış. Rakibi de çok iyi. Tamamdır. İşte okçu barbarlarla, balonlarla, büyücülerle yüzde kasmaya çalışıyor. Buraya bir tane okçu bırakmış. İşte köşelere bırakmaya zaten devam edecek. Bu arada çırak koruyucu yürüyüş yaparken ki zorluklarını da söyleyeyim. Köy binası 7'de bir tık daha rahat kasıyorlar. Köy binası 6'da çünkü öfke şeyi yok, öfke büyüsü yok. Onlar yıldırımla falan kasmaya çalışıyor. Şifa büyüsü zaten bir işe yaramıyor yürüyüş yaparken. Adamlar öfke büyüsüz çırak koruyucu yürüyüş yapıyor. Yani çok absürt bir şey olsa, nasıl diyeyim, öfke büyüsü atmadan çırak koruyucuyu kaybedebilirler ama bu belediyenin de işte zorluğu bu şekilde. Bu arada direkt uzatmadan bir yıldızını alıp çıkmış. Yani iki yıldızı falan zorlar diyordum da, yani her tarafta savunma olduğu için cidden çok zor iki yıldız alması. Bunun için hızlı bir şekilde saldırısını bitirmiş. İsterseniz ikinci saldırıyla şöyle devam edelim. Burada bir tane 7 kupalık 2 yıldızı varmış. Merak ettim, bunu da görmek istiyorum. Köy binası 9, bakın. Belediye neredeyse tam merkezde ama rakibimiz Allah'tan bir seviye 2 seviye falan savunmaları var ki bir tık daha rahat 2 yıldızını almış diye düşünüyorum. 3 yıldız tabii ki bayağı bir zor. Hem süre yetmeyebilir hem de ordusu cidden çok düşük yani. Düşük olmasa bile okçu barbarla köy işlemek imkansız gibi bir şey. Stars falan olmanız lazım. Çırak koruyucu yürüyüşüyle üçler tabii ki ama dediğim gibi süre yeterli olmayabilir. Öfke büyüsü falan da yok. İşte üst taraftan da okçularını falan atmış temizlik için. Güzel abicim, mantıklı. Çırak koruyucu yürüyüşünde zaten sol köşeden başlamış olduk. Şimdi 2x'i alacağım hızlı bir şekilde zaten. Burada ilginç bir şey yok yine. Çırak koruyucu yürüyüş yapıyor. Sağ tarafı da yıldırımlarla temizlemeye çalışmış. Bilmiyorum nasıl bir taktik uyguluyorlar. Bu arada çırak koruyucu neye göre yürüyor, neye vuruyor hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle her binaya vurabiliyor. Ama koruyucu gibi işte bir asker attığınızda kayıyor mu bilmiyorum. Mesela büyücü attı, gitmedi o tarafa. Büyük ihtimalle kaymıyor, öyle bir şey yok. Halen devam ediyor yürüyüşüne. Zaten belediye de orada bayağı bir yaklaştı görüyorsunuz. Gizli Tesla'yı da indirdik ve belediye vurmaya başladı. Zaten bu saatten sonra da her türlü belediye indirecektir. Bu arada iki tane şifacıyı da falan arttırmış. Büyücü yürüyüşü falan yapmış. <laughs> Büyücülerin arkasına şifacı atmış, değişik. Sağ tarafa da okçu barbarlarını atıp hızlı bir şekilde iki yıldızını tamamlamış ve buradan da çıkışını vermiş. Cidden bence onun için avantaj bir köy olmuş. Cidden çok düşük bir köy. 7 kupasını alıp çıkmış ya, çok az da kupa alıyorlar ya. O kadar köy arıyorlar, köy arıyorlar. Yani 3-4 saat, 5 saat, 6 saat köy arıyorlar ve sonucunda da 2 yıldız alıyorlar. Bunun sonucunda da 7 kupa geliyor. Yani cidden çok az kupalar. Bunlar çok az miktarlar. Titan Ligi'nde cidden bayağı bir zorlaşıyor. Onun için bayağı bir sıkıntı kupa kasmak. Baksanıza 9 kupa, 3 kupa. Şimdi bu saldırılarda bakacağız tabii ki ne demiş? Köy binası 5 Titan'a bak, istek atıyor. Bakayım. <laughs> Köy binası 5 Titan da harbiden istek atmış.
Bu arkadaş işte klanda falan gördüğü için tabii ki biz almadık. Saldırıları işte video için ayarlamıştık. Ondan kimseyi almıyorduk. Harbiden köy binası 5'te Titan Ligi'ne çıkmış bir adam da bizim klana gelmek istemiş ama tabii ki alamayacağız. Şimdi 9 kupalık bir 3 yıldız varmış. Ona da bir bakalım. Köy binası 7 bir köy denk gelmiş ve çok değişik bir köy. Saldırdığı rakibi görüyorsunuz. Hiçbir şekilde savunması yok. Çok eski hesaplardan birisi Minimax Johnny diye bir ismi varmış. Sadece topu var dostlar. Bakın şu anda güncel olarak sadece topla belediye basamazsın. Sadece oyunun verdiği topla, işte Barbar Kral'la, depolarla falan şu an belediye basılmıyor. Bu eskiden yapılabiliyordu işte, sadece oyunun ilk eğitim aşamasında, öğretim aşamasında verilen işte top, depolar, kışla falanla işte onlar dururken belediye basabiliyordunuz ama şu an bütün binaları dikmeden belediye atlayamıyorsunuz. Yani seviyenizde gelen bütün binaları açmadan belediye atlayamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani eski bir hesaplardan bir tanesi. Zaten eski oyuncular da bu bilgiyi bilir ama gene de bilmeyenler için söylemek istedim. Eski hesap olduğunu bir de şurada anlayabiliyoruz. İşte 5. yıl dönümü, 6. yıl dönümü pastaları falan var, görüyorsunuz şurada. Mavi şeklinde. Cidden çalıları falan da bayağı eski, güzel bir hesap. Nadir hesaplardan da bir tanesi. Zaten burada da yapması gereken pek bir şey yok. Klan Kalesi'ni çıkartmış, akıllılık yapıp gayet güzel bir okçu barbarla falan. Klan Kalesi'nde işte ejderin etrafına okçular atarak hızlı bir şekilde zaten temizleyecektir. Zaten sıkıntı çıkaracak da bir savunma yok. Bir tane topu var. Onun için de şanslı bir köy olmuş cidden. Ha, az kupa veriyor yine ama mecbur saldıracak. 9 kupa da buradan almış. Bir tane de top diyorum ya. <laughs> Balon göndermiş topa. Zaten bir tane top savunmasında bütün her şeyini atıyor, onu da indiriyor. Buradan da çok rahatlıkla 3 yıldızını koparmış. Cidden şanslıymış bu saldırıda da. İyi ki de karşısına çıkmış cidden. Dediğim gibi köy bulmak çok zor bu seviyelerde ve çok düşük kupalar çıkıyor, görüyorsun. 9, 3. Bu kupaları ala ala işte köy binası 6 ile 2 haftada falan efsane ligine çıkıyorlar. Bilmiyorum kaç günde çıktı ama birine sormuştum. En kötü 2 haftada falan çıkıyorlar. Hatta 3 hafta bile olabilir. Cidden emek isteyen bir iş. Kaçıncı saldırıda bilmiyorum. 3. saldırı falandır. Şöyle de 4. saldırısına gelmiş olalım. Burada bir tek yıldız var. 3 kupa almış. Ha, aslında ben buradan bir 3 yıldız 2 yıldız beklerim. Neden diyecek olursanız bir üst belediyesi gitmiş köy binası 9'dan 2 yıldız almış. Ne kadar savunmaları düşük de olsa köy binası 9 bir köy. Buradan neden tek tek almış? İşte öfke büyüsü olmadığı için de çırak koruyucu yürüyüşü sıkıntı çıkarabiliyor. Bir dakika bir bakmak istiyorum. Acaba Klan Kalesi'nden Sinsi Goblin falan mı çıktı? Çünkü bu seviyelerde köy binası 5, 6, 7 seviyelerinde kupa kasarken adamlar oyundan çıkarken kalelerine Sinsi Goblin alıyorlar. Neden diyecek olursanız Sinsi Goblinler ilk başta hani görünmez ya. Görünmez oldukları için de çırak koruyucu hızlı bir şekilde 5-6 tane Sinsi Goblin indirebiliyor. Ve fail oluyorlar yani saldıran kişilerde. Öyle bir şey mi olmuş diyeceğim ama bilemiyorum. Gerçi Klan Kalesi de boşmuş adamın herhalde, bir bakayım.
Aynen, Klan Kalesi'nin menziline girmiş çırak koruyucu ama Klan Kalesi de çıkmamış. Neden tekte kalmış ya? Vallahi hiçbir fikrim yok. Okçu barbarlarını aşağıdan sallamış ve çıkışını vermiş. Ben olsam burada 2 yıldızı falan beklerdim. Yani neden böyle bir yapmış hiçbir fikrim yok. Bence 2 yıldız alırdı. Değişik bir şey yapmış. Her neyse dostlar, bir sonraki saldırımda da şöyle gelelim. Bu saldırıda kupam 4494'tü. Ha tamam. Bu saldırıda kupası 4994'müş. Bilerek 2 yıldız almamış. Alsaydım direkt 5000 oluyordum ve rekor kupa deneyeceğim için 5000 olmak dezavantaj olurdu. Öyle demiş. Aynen, ben de diyecektim. Burayı 2'ler hatta 3'ler bile diyecektim. Ki bilerek yapmış. Zaten sizlere de az önce dedim. Böyle 4995, 4900 işte 97 kupalara gelip alabileceği en yüksek kupayı alıp 5040'la da cidden çok güzel de kupa almış. Karşısına nasıl bir köy çıktıysa yani 5040'a kadar da çıkmış bir saldırıyla, cidden bayağı iyi, şanslıymış bir tık da. Bence yani emek isteyen bir iş ya. Baksanıza şöyle de göstereyim, 52 kazanan saldırısı var. Bilmiyorum, bayağı zor bir iş. Burada da 3 yıldız bir 24 kupalık saldırısı varmış. Ne demiş? 4997'den 5021 bayağı şanslıydım. Ha. Bu arkadaş şey yapmış galiba. Efsane Ligi'ne katılmış diyeceğim de nasıl katılmış anlayamadım ki ya. 4997'den 5021 bayağı şanslıymış harbiden. Şöyle de bir bakalım. Efsane Ligi'ne çıkmadan önceki son saldırısı. Köy binası 6 köy gelmiş karşısına ve bunu da üçleyip çatara çatara geçmiş. Cidden bayağı şanslıymış. Tekrardan da söylüyorum, zaman ve emek isteyen bir iş. Yani bakmayın biraz şanslı olduğuna bu arkadaşın ama bu arada adamın klan kalesinden de sinsi falan beklerken unutup çırak koruyucusu çıkmış yani. Güzel bir şekilde onun avantajına gelmiş çırak koruyucu çıkması. Sinsi Goblin çıksa hiç yapacak bir şey yok dostlar, bakın. Adam klan kalesi falan da ortaya koymuş, akıllılık yapmış. Adamın düzeni de gerçekten iyi. Ama o başarılı bir şekilde 3 yıldızını almış. Bu arada okçu barbarla da gene dışarıdaki savunmaları temizlemeye devam ediyor. Pardon, binaları. Neden savunmaları dedim hiçbir fikrim yok. Şöyle de 2x almak istiyorum daha da fazla uzatmadan. Zaten burada da gene absürt bir şey yok. Sizlere köy binası 6 ile nasıl efsane çıktığını gösteriyorum. Zaten görüyorsunuz. Evet, çırak koruyucu yürüyüşünün devam ediyor. Zaten aşağıdan da okçularla cidden güzel bir yeri temizlemiş. 4 yıldırımla da burada 3 tane savunma binasını indirmiş. Gayet güzel abicim. Okçular, büyücüler belediye binasını indirecek. Çırak koruyucu da kalan savunmaları aldıktan sonra da buradan da 3 yıldızı koparmış olacak hızlı bir şekilde. Şu barbarlarını da atıyor. Çok güzel de bir 3 yıldız atmış. Cidden şanslıymış. 24 kupa almış. Onun için 24 kupa mükemmel bir şey yani. Onları cidden sizlere az önce de gösterdim. 6, 5, 9, 3 kupalar falan çıkıyor.
O şekilde işte. Son olarak bunu da intikamdan almış. Ha, ben demiştim sizlere dostlar, 5021'e çıkmış, Efsane Ligi'ne katılamaz. Efsane Ligi'ne katılsa şu an 50 kere düşmüştü. İntikamdan falan köyleri toplaya toplaya işte 5040 kupaya kadar çıkmış. 19 kupada intikamdan falan toplamış. Bence güzel yani. Ben köy binası 9'da Efsane Ligi'ne çıktığımda hiç intikamda falan köy bulamamıştım. Ondan 5015 kupada kalmıştım ama yapacak da bir şey yok. Yani bu arada düşüyoruz biz de. Eksi 59 falan yiyoruz. Şöyle de göstereyim. En sonunda eksi 59 yemişiz. Şurada da eksi 59 yemiştim. Bakın iki tane eksi 59. Alabileceğiniz maksimum kupa 59'dur. Verebileceğiniz maksimum kupa da 59'dur. Onu da söyleyeyim. 59'un üstü yok yani. Buradan da ben yavaş yavaş da düşüyorum Şampiyon Ligi'ne doğru. Şu anda da 4456 kupaya düşmüşüm. Şimdi orada bu arkadaş çifte kumlular sizi falan yazmıştı. Ne alaka? Anlayamadım gitti vallahi. Reddetmiş o da, sonrasında çıkmış. Öyle bir şeyler olmuş. Her neyse, isterseniz son saldırıyı da gelin izleyelim. 2 yıldızlık bir intikamı varmış. Cidden intikamdan köy bulması bayağı iyi ya. Bende hiç çıkmıyordu dediğim gibi. Köy binası 7 bir köy. Buradan da 2 yıldızını almayı başarmış. Şimdi üst taraftan çırak koruyucu yürüyüşüne başlıyor. Burada köy binası 6-7'lerde de genelde aynı düzen var. İşte ortada hava savunmaları, klan kalesi oluyor. Düzenin etrafında düz bir şekilde duvarla çeviriyorlar. Değişik valla. Neden böyle yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Ben köy binası 6-7 ile falan efsane yine kasmadığımdan pek bilmiyorum. İşte dezavantajları, nasıl avantajlar, pozitif yanları ne falan pek bilmiyorum. Şimdi çırak koruyucu yürüyüşüne devam ediyoruz. Çok fazla aynı şeyleri söyledim biliyorum ama yani bu şekilde kasıyorlar dostlar. Kupa kasarken tabii kolay, orduyu falan atmak, ha zorlu yanları da var tabii ama önemli olan bir tık daha zaman dostlar. Köy arayacak vaktiniz varsa çok rahat bir şekilde her köy binasında Efsane Ligi'ne falan çıkabilirsiniz. Bu arada en düşük köy binasıyla Efsane Ligi'ne çıkma rekoru da köy binası 5. Köy binası 4'te falan Efsane Ligi'ne çıkan görmedim daha önce. Köy binası 5 ile Efsane Ligi'ne çıkan gördüm ama 3-5 kişi. Onlar cidden yani değişikler ya, kaç zaman harcıyorlarsa en az 2-3 hafta sürüyor dediğim gibi. Bu arada Çırak'la beraber belediye falan indirmiş, 2 yıldız da bırakmış. Zaten 3'te bir tık zordu. Öfke büyüsü falan yok dediğim gibi. Buradan da 2 yıldızını almış. 6 kupada buradan gelmiş. Çok güzel. Bence güzel. Yani bayağı dolu dolu bir video oldu. Zorlu saldırıları falan sizlere izlettik. Dediğim gibi bu arkadaşa da tekrardan teşekkür ediyorum. 5040 kupada zaten büyük ihtimalle bir hafta 10 gün falan kalkanını çekmiştir abicim. Zaten ben de öyle yapmıştım. Buradan işte nerede? Heh, buradan işte bir haftalık kalkanı falan çekmiştim. Öyle Efsane Ligi'ne takılmıştım günler boyunca. Tekrardan da köyünüzü şuradan ziyaret edelim. Bu şekilde de bir köyü var. Umarım videomu beğenmişsiniz dostlar. Böyle zorlu saldırılar, zorlu işte köy binası 5, 6, 7 ile Efsane Ligi'nde saldırılar, videolar istiyorsanız bu videoya 100 like bekliyorum. Dediğim gibi beğeni atmayı unutmayın. Bir yandan da kolumu çarptım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.